Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber birbirine çaldı. Evet, nerede ne çıkacak diye bakacağız. Aa, belki az önce Coco Fanto geldiydi ya, gitmiş o. Aa, Tokolu şey geldi.
Neyse zaten kötü ya.
Aynen kötü. Arkadaşlar bu arada uzun süre video atamadım, kusura bakmayın. Uzun süre atamadım vallahi. Aa şey.
Ne geldi?
Next için gerekebilir.
Tat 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 sahur.
Varmış ki. Benim altın tamamlanacak orada. Aa ta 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 ta.
Rainbow ama.
Tamam biliyorum. Gördüm. Yok alayım. Aa yengeçleri de geldi.
Pandaccini bananini.
Ya Tatata'yı keşke almasaydım. Belki event olurdu. O Pandaccini'ye şey geldi.
Bandito, Bobrito, Diamond ve kolu şeyi var.
Ba- başka event yok mu ya? Başka event yok mu ya?
Daha var ki onun güncelleme. Daha bir, bir
Ama iki, ama iki tane var. Arkadaşlar burada birazdan evet dur dur.
bitirince bir daha başlatıyor.
Eventlerin hepsi bittiğinde arkadaşlar videoyu durduracağız. Önemli bir şey olursa söyleriz size. Yani ne oluyor oğlum?
İki şeylik oldu.
Aldım tamam.
Kaç verir o?
Ben nereden bileyim? <laughs> Nobini Pizzanini'ye yengeç gelmiş kaçarmış. Bakayım. Saniyede dört dört nokta dokuz bin veriyor. Güzel. Ama sat. Aa satmasa mıydım sen? Aa, Blueberry'ni var. Blue Blueberry niye bir şey çarptı? Taco. Bu ne oğlum?
Can we get with some me in the chat? Lucky üç yüz.
Evet arkadaşlar, küçük bir aksatma oldu Sare yüzünden. Dam geldik. Şey bitti. Taco'yla yengeç bitti. Tung sonra geldik. Bunların kapısı da şurada. Her yerde var zaten de yine şuraya gel. Gelinmiyor buraya.
Bir şey oldu. Ya bana ne vuruyorsun?
Onlar vuruyor belki.
Kaçmamız mı gerekiyor?
Ya ben vid- bir videoda vuruyor diye gördüm. Arkadaşlar bu arada ben Tung Sahur eventini hiç sevmedim yani. Sıfır, hiç sevmedim. Sen de mi bu için bekliyorsun? <laughs> Belki utanıyorlardır ya, gel.
Ya boş ver.
Görmezlik alacağım ben. Utanıyorlar arkadaşlar. Az önce utanıyorlar dedim. Güzel bir şey verdiydi ama adını hatırlamıyorum. Ha evet, Lucky Block verdiydi.
Ha, Zibra Zubra'yı satabilirim artık.
Ay arkadaşlar önden geçiyor ya. Hadi şu çarpsın. Hadi ya arkadaşlar.
Bitti.
Gerçi benim o o harbiden vurdu. Ya. Tung Tung Sahur senin yüzünden gitti ya. Var mı? Varmış. Oh tam. Kaçırmadım bir şey. Bak yine vurdu eşşoğlu eşek. Biz vuramıyoruz mu bunları? Ben vuracağım. Haksızlık bu. Herkes ses açık mı? Kapatsaydın keşke. Uy.
Lucky Block one minute.
A- acaba hangi Lucky Block verecek?
Secret vereyim. Var ya. Direkt şuraya geçeyim. Gelecek.
Secret verirse arkadaşlar videoyu durdururum. Açılı, açılma süresi gelince söylerim. Bir de arkadaşlar Secret da şey veriyor. Hmm, şu telefon iskelet var ya Garibus Medus'un önündeki, ya onu veriyor ya da alayım bekle.
Brainrot kod.
Or ya orkaları orkala ya da şey. Hadi.
Alsana.
Aldım ya. Aa keşke yanmasaydım. Tung Tung Sahur eventi gelirdi ya.
Bırak bir daha başlıyor.
Tung Tung Sahur eventi gelebilirdi.
Bak böyle hemen bir daha başlıyor.
Belki bir daha güzel bir şey gelirse almayalım ha. Event çarpsın. Unuttuk bak biz bunu. Event çarptı. Çay çarpmadı.
Bir şey olmaz ki.
Olsun. Öf, on beş milyar para götürüyor ama olsun tamam. Ya orkaları orkala, ben orkaları orkala isterim. Havalı gözüküyor. Ee, güzel bir şey gelirse Sare'yi çağırırız. Sare'ye veririz. <laughs> Belki. <laughs> Aa, e, taco yok.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar yengeç eventi çok güzel ama.
Who is hyped for
Onları okuma, onları okuma. Yengeç eventi çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Hepsi dans ediyor böyle. Uy çok iyi.
Tum tum sahurlar çok kötü ya. Tum tum tum.
Evet ya, sadece göz kırmızı yapıyor. Görünümünü de bozuyor şeyin. Ya keşke şunu almadan bekse, bekleseydik bir ya. Arkadaşlar secret çıksaydı keşke bunun ya.
Kavalla uyutuyor.
Aa event çarparsa alırım ben onu belki. Ay çarpmadı oğlum.
Çarptı. Ha yok, bana vurdu.
Yengeçler de mi vuruyor bize? Ay.
Ne oldu?
Ay Tung sarılan vuracaktı. Aa bana vurdu, bana vurdu oğlum.
Vurdu.
Oğlum hiçbir şey gelmiyor galiba Cavallo Virtuosa. Ya. O yengeç Brainrot'u var mıydı? Yengeç Brainrot'u geldi. He. Evet şeymiş bu. Hayır. Hayır gitmiş.
Ne gitmiş?
Cavallo Virtuosa. Ama hiç event yoktu zaten. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar. Heh. Abribriticus bikus bombikus geldi. Altınımıza bakalım. Ne var?
Ne yazıyor bu ne ya? Neyse okuma okuma. Kötü gözüküyor videoda. Ta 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 ta. Sahur. Ta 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 ta.
Şey diyormuş insanlar, neden otuz dakikaya başlatıyorsunuz falan diyormuş.
Hmm, arkadaşlar ertelendi bu arada güncelleme. Otuz, o, çok az kaldıydı. Şu an e, güncellemedeydik ama ertelediler. Hakikaten. Oo, ne oldu ya? Yine mi bitti ya? Ne ara bitiyor ya? Neyse bir daha yaparlar inşallah.
Normal şarkı. iki x şans var ama.
iki x şans. dört x olsa çok güzel şeyler veriyor da. Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olursanız seviniriz.
Bundan ne çıkabiliyor? Şu Brainrot God'dan ne çıkabiliyordu?
Orkalar orkalar veya Tirgilini Fruttodini.
İnşallah Urkaler olur.
Ben de orkaları isterim. Daha nadirlik olarak orkalar orkalar daha düşük ama görünümü daha güzeldi. Bizim mesela nasıl Mateo istiyorsak o gibi o da.
Ama şey de olur. Şey, Bombardilo geldi.
Evet çok iyi. Evet çarpsa bile alır. Ya Robux olsa da dört sunucunun şeyini arttırsak ya.
altı x mi oluyor o zaman?
dört. altı yok. Bir dört oluyor. Tamam eventler bitti artık, yapacak bir şey yok. Hiçbir şey gelmedi bize.
Dur daha ya. Dün bile daha çok verdi.
Evet mi? Belki güncelleme gelince verir. Neyse arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Daha otuz dakika.
Güzel bir şey gelirse söylerim çünkü video uzun olacak. Bayağı uzun olacak. Görüşürüz Cerenimo. Evet geri geldik arkadaşlar. Bir aksatma oldu. He aksatma olmadı ki. Şey. Evet bitti diye şey yaptıydık. Ben şunları alıyorum. İndeks için gerekiyor diyor. Az önce Gökkuşağı event falan vermiş. Ben benimki girmedi oyuna. Oğlum. Arkadaşlar bug'ı görüyorsunuz siz de. Şu Ege bu arada arkadaşlar.
O da benim kuzenim.
Aynen onun kuzeni de. Ben bunları neden çalamıyorum? Bir reset atayım. Zzzz, öldük. Belki senin şeylerini. Heh. Ee, demek ki çalamıyoruz evet olduğunda.
E şey yap. Al.
Yap, yapıyorum ya belki.
Ege çalıyor.
Ha, Ege mi çalıyor?
Ya oğlum ne yapıyor?
Oğlum arkadaşlar, internet mi yok burada? Aşağı gidelim bence. Ben aşağı gidiyorum. Ya arkadaşlar geri geldim. Az önce Lucky Block gelmiş. Ama mitik. Çok iyi değil. Bir şey yazdı da hadi hayırlısı. Havai fişek etkin eventi mi o? Ne oluyor işte arkadaşlar. İki dakikası kaldı. Berke ile odaları değiştirdik çünkü benim çok şeydi. Ya Ege heh. Evet arkadaşlar böyle şeyler oluyor işte, garip garip bir şey olmuyor ama şu an. Ses açayım ya, sessiz kötü oldu. Pum. Hiçbir şey gelmiyor ama şu an. Evet arkadaşlar birazdan bunu açacağız. Oyundan çıktı ya. Cocofanto geldi.
Cocofanto Elefanto.
Oo, tamam ilk bir not koydu. He, ikinci bir not koydu attı. Ya Ege git. Ege bir vurma sonrası. Git. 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 Oo, event çarptı bir de. Event çarptı. Event çarptı. Vay be güzel. Tamam. No. Aa, Blitzroot event attı.
Cavallo virtuoso.
Ya. Blitzroot event attı arkadaşlar. Yengeç eventi de geldi. Uuu yes baby. <laughs> Evet arkadaşlar son altı, beş, dört. Bir tane alayım ya. Belki bunun da şey geliyordur.
Nubini Pizzanini.
üç, iki, bir. Açıyorum yazayım Berke'ye de arkadaşlar. Açıyorum yazayım. A. Ç. Açıyorum. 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 Gelin. Açıyorum. Gelin yazalım. Ne çıkıyor arkadaşlar? Bir saniye şöyle yapayım. Ne çıkıyor?
Bombardiro.
Ya. Olsun. Olsun. Ya bir de rot şey attı. Ege kaptı onu. Ha, bunun şey yokmuş arkadaşlar zaten. Şunu bir yapalım. Ya ben orkeleri orkala istiyordum ya. Gitti. Olsun tamam tamam güzel. Birazdan Sara'ya veririz onu. Oo, Pandaccini Bananini. Oh my god. Aa yine iki şans yaptı.
Pandaccini Bananini.
Ben yine bir şeyler alayım da. E, şey Ege ile şey yaparız. Ben video dışında biraz pa- para kastım ha arkadaşlar, haberiniz olsun. Galiba videosuz bir rebirth attım. Son bir re- rebirth daha sonra şey olacak. Hmm, üçüncü kat. Neyse bekliyoruz şu an. Videoyu durduruyorum. Güzel bir şey gelince söylerim. Hadi eyvallah. Evet arkadaşlar şu an um, Nine Cat o işte Nine Cat.
Tralalelo tralala.
Oo, etkinliği geliyor.
Tralalelo tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Ya Ege git.
Tralalelo tralala.
Ya gidiyor. Gitti. Kaptırdık. Olsun tamam bir şey olmaz. Ege alsın, bizim görevimiz yok zaten. Bir şeyler geliyor da hadi hayırlısı. Neyse hadi bir daha kaçıyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an Meteor eventi oluyor.
Rhino Toasterino.
Oha yazıyorlar. <laughs> Bir şey yazacağım bir saniye.
Neyse güzel bir şey gelince söylerim. Arkadaşlar bu şaka mı? Çarpı dört server yazayım bekle. Aç. <laughs> Bir şey döküldü boşun. Ee, oha harbiden oha. Bir şeye bakmam gerekiyor. Arkadaşlar ben birazdan geliyorum. Neyse. Evet arkadaşlar geldik. Böyle bir şey geldi vallahi biz de anlamadık. Oo. Ne oluyor arkadaşlar? Event geldi. Baloncuk eventi.
Daha demin şey geldi.
Hop.
Brainrot God en iyi.
Hop. Ha, evet. Tur, türsüz turbo üç bin lira geldi. Altın mı vereceğiz bana da? He, buraya koyuyoruz. Baloncuk o. Berke Sare'yi getirsene buraya.
Niye?
Bak buraya bir şey koyduğunda o baloncuk oluyor. Sakız olacak. Sakız eventi de olacak onda.
Niye Sare'yi getireyim?
İşte on, onda ya tüm eşyalarımız. Odin'i koyarız buraya. Şeker Odin'i. Baloncuk bir tane daha event olacak.
Birazdan getireyim.
Ama gidecek birazdan neyse.
Daha şey olacak ki.
on dakikası. Ama on dakikası. Bak. Bak event oluyor. Event olup geliyor.
Rap başlıyor.
Of tam Berke bence Sare'yi getir. Hem arkadaşlar da görsün nelerimiz var nelerimiz yok. Ben çağırayım mı? Evet. Oo, yeni yeni bir şey gelmiş. Sta
Ne?
bir şey gelmiş.
Oğlum o Legend.
Yeni olsun. Event için gerekir. Index için gerekir. Ya Ege'yi belki alsın sen.
Tamam.
Geliyor. Bakayım yeni şeyler geldi Berke. Trullemer Trul için ha yok bir saniye. Normalde. Aa arkadaşlar yeni şeyler geldi ya. Bir saniye. Epic de bir şey gelmiş. Normal bu geldi. <gasps> Yeni bir, bir not good bir şey geldi. İki tane. Arkadaşlar biz çıkartıyoruz. Bakın şu mesela şey. Aa elmas mı alayım onu?
Berry berry bigus dicus bombi.
Tamam. Arkadaşlar dedemin sesi geliyor, kusura bakmayın.
Oo, Nike'de şey de geldi. Berke, Branrot God iki tane yeni karakter geldi.
Az önce mi?
Hı hı, güncellemeli. Bak bir şu şey tuz tuz döken bir şey var.
Ne geldi? Kimde şu an?
Ya bir de belki şu gelmiş. Bu da Ballerina Signora mıydı?
O kimde?
Öyle bir şey vardı ya bir de o.
Güncelleme oldu mu?
Oldu az önce. Oh, oh! Arkadaşlar ilk defa lav hakkımız oldu. Ben alayım, ben alayım. Video gitti bu arada galiba. Bir de event çarptı. Event çarptı bir de. Secret Berke, neden sevinmiyorsun?
<laughs> Seviniyor oldu, bayağı sevindi.
Oha! Bir de event var. Oha! Oyundan çıkayım mı?
Çık istersen.
Ben çıktım. Ege alacak. Ben çıktım. Güzel bir şey gelirse sen al, tamam mı? Ege'ye onu ver, veremeyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Daha verir.
Ne?
Daha verir.
Sida verir ne oğlum?
Bir şey daha verir.
Onu da sen al, tamam mı? <laughs> Sen de oyundan çık daha sonra. <laughs> Gireyim mi oyuna? Alır mı ama Odin
Paylaşalım dedi.
nasıl paylaşacağız ki?
İşte bir sana geçecek, bir sana geçecek.
Hayır ya, öyle olmaz. Ya kapsaymış yani. Ben aldım yani.
Ne?
Ne olur? Al onu. O indeks için gerekir, al onu. İşte yeni gelenlerden biri bu. Bu ne oğlum ya? Çok saçma şeyler görüyorum.
İlk defa gördük Secret.
Arkadaşlar video gitti sandım. Lavakka şey. Lavakka geldi arkadaşlar. Satma benim için.
Şurada yenisi vardı.
Ama altını var ama o benim için gerekmiyor. Ben az önce aldım.
Candy for
Neyse birazdan gelirse alırız. Arkadaşlar Lavakka bizim ilk secret'ı çıkardık ve sonunda.
Aa, en kötüsünü çıkardık. Daha ileri beklenirdi.
Ya Berke secret hiç çıkaramıyorduk. Bir de artık bir de Lavakka çok havalı gözüküyordu, istiyordum. Bir de in, eventi var. Yengeç eventisi var bir de onun. Bir de hiçbir şey gelmiyor diyorduk. Neyse videoyu durduruyorum arkadaşlar.
En sonunda şeyi verdim.
Evet arkadaşlar geri geldim. Bir tane daha Lavakka verdi. Ya yeter. Evet arkadaşlar geri geldim. İşte Lavakka'yı paylaştık. Birisi Ege'nin, birisi bizim. O da Turbo üç bini almıştı ama Berke ona verdi. Turbo üç bini almıştı. Bir de şeker şey geldi. Bir de şimdi şeker Mateo gelecek. Berke harbi o, o Turbo üç bin aldı ya.
Tamam turboyu versene.
Ya o çok kötü.
Al dedi.
O çok kötü.
E madem niye şey Mateo'yu.
Onu al sat yap. Geldi mi?
Dur Mateo.
Her şeyi alıyorum ben arkadaşlar. Tamam, benim yine indekste o kötü şeyler tamamlandı değil mi? Aa yok, bir şey daha var.
Ya.
Onu biz alacağız. Onu biz alacağız. Söylesene ona, onu biz alacağız diye. Bilir miyiz yaz. Neyse arkadaşlar, güzel bir şey gelince. Evet arkadaşlar, şimdi bayağı bir şey şey oldu. Biz şimdi bunu şu bir, bir gum gibi bir şey varmış, ona koyduk. Bu ne? Koyuyorum.
Koy.
Dur ama bir şey geldi.
Koyulmuyor herhalde.
Ay koyuluyor ya. Bir hayır yazayım. E, makine he belki bu sadece Sandy Sandy'ler için oluyormuş. Sandy.
Vurayım mı? Ha sen al.
Vur, vurma vurma. Sen de alabilirsin ki hiçbir şey değişmeyecek. Neyse arkadaşlar, geri kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Espresso Singora geldi.
Kick lock veriyor.
Yeni gelmiş bu. Evet, birazdan verecek. Bugün bayağı bir kastık arkadaşlar bu oyunda ya. Çok iyi kastık. Bir dakika sonra e, Lucky Block Branrot Goat açılacak. Onu da söyleyeyim. Bir daha güzel bir şey gelene kadar Cerenimo diyeceğim de. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi ikisini de açacağız aynı anda. İlk şunu açıyorum, ne çıkıyor? Ya artık yeter arkadaşlar, bunu satıyorum.
Ya.
Bunu sat. Satıyorum. Bunu da satayım arkadaşlar, zaten bir şey çıkmayacak. Birazdan Mateo gelecek. Neyse hadi bay bay. Evet arkadaşlar, vallahi başka bir şey gelmedi. Görüşürüz. Yani Espresso Singora'yı galiba videonun dışında almıştık. Videonu aldım işte. Hoşça kalın. Bay bay.